Dilinin kemiği olmayan Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha biz Ayla Süre'nin başına geldik. Sevgili seyirciler, ülkemiz aynı gün içinde farklı bölgelerinde dört mevsimin yaşandığı ender ülkelerden biri. Mesela Avrupa'da sürekli yağışlar vardır. Arabistan'da da mesela her yerinde hava ya sıcaktır ya da daha sıcaktır. Ama ülkemizde kuzeyde kar yağarken güneyde insanlar denize girebilir. İklim şartlarındaki bu farklılık haliyle haber bültenlerindeki hava durumu haberlerini haberlerin olmazsa olmazı yaptı. Kuklagiller için de hava durumu çok çok önemli ve bu yüzden bu bültenimizi tamamen hava durumuna ayırdık. Çünkü Türkiye son günlerde çok önemli hava olaylarına gebe. Ve şimdi Türkiye genelindeki hava durumunu almak üzere Kuklagillerin hava uzmanı meteorolojiye bağlanacağız.
Lütfen Ferruh Bey, meteoroloji değil, doktor meteoroloji diyelim. Olmuyor, yakışmıyor size.
Hayda! Ya ama kardeş...
Bugün bir Sayın Sezen Yüce Hanımefendi, T R T Haber'in hava durumu uzmanı Sayın Halit Sivuk'a bağlanırken Halit Sivuk mu diyor? Hayır, Doktor Halit Sivuk diyor. E o diyor da siz niye demiyorsunuz? Deseniz ağzınıza mı yapışır? Okuduk o kadar. Kariyer yaptık. Boşa gitmesin lütfen.
Hay Allah'ım ya! Tamam, doktor meteorolojiye bağlanıyoruz.
Çok teşekkürler Ferruh Kalender. Yani sen de doktor olsan ben de sana Doktor Ferruh Kalender derdim. Ama doktor değilsin.
Ya
E tabii doktor olmak kolay mı? Altı sene okuyacaksın. Bunun TUS sınavı var, mecburi hizmeti var.
abi sen tıp doktoru değilsin ki ya. Ne TUS'u ne mecburi hizmeti kardeşim.
<laughs> Olur mu ya? Dört yıl meteoroloji mühendisliği okuduktan sonra mecburi hizmetimi Erzurum'da Sarıkamış'ta yaptım. Beş sene oradan hava durumu sundum. Erzurum'da o kadar hava durumu sunmak ne demek bilir misin sen? Sevgili Murat Kaban iyi bilir oraları.
Ya neyse kardeşim, bırak şimdi kariyer briefingini falan. Evet, hava nasıl olacak onu söyle.
Evet, gelelim hava tahmin durumuna. Sevgili seyirciler, şu andan itibaren Türkiye'nin en karizmatik, en havalı hava durumu uzmanı Doktor Meteoroloji ile birlikteliğiniz başladı.
Ya
Sıradaki hava durumunu tüm sevenlerime armağan ediyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam radyo D J gibi arkadaş ya.
Uydumuzdan aldığımız son hava tahmin haritasında da gördüğünüz gibi Türkiye, e, Ya bu Antarktika haritası arkadaşlar. Ama bunu hep yapıyorsunuz. Arkam dönük diye görmüyorum sanıyorsunuz değil mi? Yani size de teessüf ederim Ferruh Bey. Bildiğiniz halde söylemiyorsunuz.
Niye söyleyeyim ya? Sen kontrol et. Her hava durumunda aynı şeyler Mete Bey.
Ama bakın yine doktor Mete deme.
Ya bırak bu doktoru moktoru ya, Allah Allah. Doktorum diyorsun, daha şurada bir haritana sahip çıkamıyorsun kardeşim. Vallahi bu nedir arkadaş ya? Velini çağır, velinle görüşeceğim Mete.
Ama yine doktor demediniz.
Ya yeter, ya yeter kardeşim. Tamam anladık, doktorsun. Allah Allah. Kardeşim hep aynı şeyler Mete. Hep yanlış, hep hata. Daha geçen İzmir diyorsun, Ankara'yı gösteriyorsun, Afrika diyorsun, Sibirya'yı gösteriyorsun. Vallahi bunları maaşından düşeceğim, söyleyeyim Mete.
Haklısınız Ferruh Bey. Kusura bakmayın. Kendimi düzelteceğim. Ama siz de doktor Mete Oro.
Ya Mete! Neyse, sakin olacağım. Sakin, e, sakin. E, evet, doktor meteoroloji. Seni dinliyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Geçtiğimiz hafta itibariyle Sibirya'dan ve Balkanlardan giriş yapmış olan soğuk hava dalgası maalesef çıkmak bilmiyor sayın seyirciler. Yani inanın ben de size yarın hava çok güzel olacak. Alın çoluğunuzu çocuğunuzu yanınıza, yayılın kırlara, güzel bir piknik yapın demek isterdim ama ne mümkün. O yüzden bol bol kar topu oynayın. Aa, aman kar topunun içine taş koyanlara dikkat edelim, kafayı gözü yarmayalım. Gelelim yurdun batı kesimine.
Evet.
Batı kısmında etkisini gösteren İzlanda alçak basıncı yine alçaklığından geri kalmayacak sevgili seyirciler. O ne sinsidir, o ne fetbazdır o. Geldi mi gitmek bilmez, gitti mi hemen geri gelir. Ya niye hemen geliyorsun kardeşim? Git kal orada. Elin İzlanda'sının alçak basıncının benim ülkemde ne işi var ya?
E,
Yalnız nasıl bir ülkeyse bu İzlanda, adamların tek meşhur şeyi İzlanda alçak basıncı. Şimdi düşünsenize, İzlandalı öğretmen öğrencilere İzlanda'yı tanıtıyor. Şey diyor, yurt dışından tahıl, arpa, buğday alıyoruz, onlara alçak basınç gönderiyoruz. <laughs> Stand-up yaptım bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. E tabi İzlanda alçak basıncı sadece kendi gelse neyse. Yanında kuzey rüzgarlarını da getiriyor. Çok lazımmış gibi. Kuzey rüzgarları bizim kanalın içinde bile etkisini göstermeye başladı. Burada böyle esiyorsa dışarısı kim bilir nasıldır.
Yo Mete Bey, senin de burnuna ağır bir koku geliyor mu?
Yahu ne kokusu Alkan Efendi, yayındayız yahu. <laughs>
Ya tamam anladım, yayındayız. Ama böyle nasıl desem kesip bir koku var stüdyoda. Ay ayakkabıları mı çıkardın yoksa sen?
Aa, aa.
Bakayım. Yo, ayakkabılar da ayağında. E nereden geliyor bu koku ya?
Ama Alkan Efendi tamam. Yayındayız diyorum. Hava durumundayız. Yayın bitsin, temizlik mi yapacaksınız? Havalandıracak mısınız? Ne yapacaksınız yaparsınız. Allah Allah.
Yok ya, ben zaten camları açtım az cereyan yapsın diye. Beş dakikaya mis gibi olur burası ha.
Camlarımı açtın. Hay Allah iyiliğini versin. Ben de kuzey rüzgarlarının günahını aldım. Bak senin yüzünden ya. Kapat şu camları, çek dışarı. Dondum vallahi.
Ya Mete!
Dondun mu? Ya koskoca hava durumu spikeri üşür mü ya?
Ne demek üşür mü? İşte bu da bizim toplumun yanlış algısı. Doktor hastalanmaz, hava durumu sunan üşümez.
Ya Mete!
Ya o değil de e, bir de Kuzey'in oğlu vardı. Sevgilim, kadınım, bir boza çiçeğim diyordu hani ha. <laughs>
Ya Alkancığım, sen daha burada mısın? Yeter ama çıkalım lütfen. Türkiye'nin en sinirli hava durumu uzmanı oldum şu anda ya.
E, öyle mi? O zaman hadi bana eyvallah.
Aa, aa, kusura bakmayın sevgili seyirciler. Ara sıra böyle aksilikler oluyor. Şimdi de başlıca illerimizin yarınki hava sıcaklıklarını veriyorum. Gaziantep sıfır, Eskişehir bir, Antalya iki, Mersin İdman Yurdu bir, Sivas iki, Manisa üç,
Meteoroloji! Ya ya adam maç sonuçlarını veriyor kardeşim. <laughs> Ya Mete!
Trabzon bir, Galatasaray bir ve Beşiktaş bir, Büyükşehir Belediyespor bir.
Ya Mete!
Önümüzdeki haftanın maçları ve puan durumu da şöyle. Aa, pardon. <laughs> Çok pardon sevgili seyirciler. Kağıtlar böyle bir uçuşunca spor haberlerinin notlarıyla karıştı sanırım. <laughs> Evet Ferruh Kalender, söz sende.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Ya bu nasıl hava durumu uzmanı ya? Hava durumunu da mı ben sunsam arkadaş? Ya iyi de her işi ben yapıyorum. O zaman da yoruluyorum. E her işe ben yetişemem ki. Neyse, demek ki bir müddet bununla idare edeceğiz. E, ne yapalım? En iyisini bulana kadar en iyisi bu. Zaten ne derler bilirsiniz. Zaman dörde ayrılır. Bir geçmiş zaman, iki şimdiki zaman, üç gelecek zaman, dört ben istediğim zaman. Teşekkürler Türkiye. Biz kimsenin kuklası değiliz. Hafta içi her akşam on dokuz ellide T R T Haber'deyiz. İzleyemeyenler için yayından hemen sonra T R T Haber nokta com'dayız. Bekleriz. Çabuk bana şu meteorolojiyi bağlayın. Çabuk gelsin buraya.